İnegöl'e bağlı Kırsal Sule Mahallesi'nde A T V'nin devrilmesi sonucu iki kişi ağır yaralandı. Ağır yaralanan sürücü İsmet Durgut tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre kaza İnegöl'e bağlı Kırsal Sule Mahallesi'nde meydana geldi. İsmet Durgut idaresindeki A T V motor yolun yokuş ve zeminin ıslak olması nedeniyle devrildi. Devrilen A T V'nin altında kalan sürücü ve eşi Kadife Durgut ağır yaralandı. Yaralılar kaza yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan İsmet Durgut tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Eşinin tedavisi ise sürüyor. Olayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.